Herkese merhabalar. Hazır extrude komutunu öğrenmiş ve evimizin duvarlarını yükseltmişken Boolean komutlarıyla pencere ve kapı deliklerini nasıl açabileceğinizi göstermek istiyorum. Evimiz planında şöyle bir yukarıdan bakarsak, bakın şöyle bir alanı pencere olarak sanırım tanımlamışlar. Şöyle bir süreliğine geometrilerimi sakladım. Bakın şurada bir pencere var. Şurada bir pencere var görünüyor. Şurada da bir kapımız var. Hazır geometrilerimi saklıyken bu pencere ve kapı alanlarını tanımlayan dikdörtgenler çizelim. Top View'a geldim. Rectangle komutunu çalıştırdım. Şuradan şuraya çiziyorum. Burada ölçülerinin sıfıra sıfır olması çok da önemli değil. Lütfen siz de benim gibi çizin. Ee, önemli olan geniş çizin. Yani içerisinde küçük bir alan değil. Bakın rectangle'ımı, şu o snap'imi kapatayım. Şöyle geniş geniş çiziyorum yine. Yani duvarımdan daha geniş olması önemli. Bir de şurada kapı için olan boşluğum var. Onu da şöyle çiziyorum. Tabii ki ölçülü çalışabilirsiniz. Biz komutları öğrenmek adına çalıştığımız için şu anda ölçü yazarak değil ve fotoğraf üzerinden çalıştığımız için fotoğrafa göre çalış, çiziyoruz. Rectangle'ları çizdikten sonra yüzeylerimi geri getirebilirim. Bunu hatırlıyorsanız şurada e, saklama geri getirme komutlarından yapabilirsiniz. Şimdi perspektife geri döndüm. Artık şurada bu curve'lerim de var. İşte pencere ve kapıları oluşturmak için e, yüzeyleri birbirinden çıkarma yöntemini kullanacağız. Yani Boolean komutları geometrileri, objeleri birbirlerine eklemek ve çıkarmak için kullanılır. Biz şimdi kapı boyutunda bir dikdörtgen çizeceğiz ve sonra o dikdörtgeni duvarımızdan çıkaracağız. Ya da pencere boyutunda bir dikdörtgen çizeceğiz ve son dikdörtgen prizma çizeceğiz ve sonrasında da o prizmayı, o geometriyi duvarlarımızı oluşturan geometriden çıkaracağız. Hemen şu büyük pencereyle başlayalım. Bakın curve'ümü seçiyorum. Extrude komutunu çalıştırdım. Yukarı doğru atıyorum, pencere yüksekliğimiz ne kadar olsun? yüz yetmiş santimetre olsun. yüz yetmiş yazıyorum, enter'lıyorum. Ha, bu arada tabii ki şunu unutmayın lütfen. Bugün çalışacağımız Boolean komutları için solid kullanmak çok önemli. Extrude'um az önce solid ayarı kapalıymış. O yüzden içi boş bir obje oluşturdu. Onu hemen solid'e çevirdim ve yüz yetmiş santimetrelik bir extrude yaptım. Ee, geometrilerimizi daha rahat görmek adına Properties kısmından rengini layer'dan değil de kırmızıya çevirebilirsiniz. Sonra tabii bu böyle zeminde durmamalı. Pencere yerden biraz yüksek olur. Ne yapıyorum? Bakın normalde Gumball'u açıp yukarıya ok tuşuna tıklayıp atıyorum yetmiş yazarsak yetmiş santim yukarı almış oluruz. Bu farklı bir yöntem kullanalım. Gumball olmadan.
Front view'a geçiyorum. Önden görüntüye. Move komutunu çalıştırıyorum. Herhangi bir noktadan ilk referansı verdikten sonra yetmiş yazıyorum ve yukarı doğru dümdüz ikinci referansımı veriyorum. Bakın yetmiş santim yukarı çıktı. Diğer objelere geçmeden bu penceremizi öncelikle yapalım. İşte Boolean komutu şöyle çalışıyor. Boolean komutları şurada e, yer alırlar. Hani katı komutlarımızın hemen yanındaki gruptur. E, ilk düğme Boolean Union, yani birleştirme tipi Boolean'dır. Boolean dediğim gibi birleştirme ya da birbirinden çıkarma için kullanılabiliyor objeleri. Tırnağı tıklayıp menünün tamamını açarsak ilk dört komut bizim bu dersimize konu olacak. Boolean Union birleştirmek için objeleri, Boolean Difference bir objeyi diğer objeden çıkarmak için, Boolean Intersection objelerin kesişiminden obje elde etmek için ve Boolean Split objelerin birbirleriyle temas eden yerlerini kullanarak kesişim ve kesişim dışı kalan alanları ayırmak için kullanılır. Bizim pencere yapabilmek için kullanacağımız tabii ki birinci duvarlarımdan, birinci objem olan duvarlarımdan bu dikdörtgeni çıkarmamı sağlayacak olan komut. Yani Boolean Difference. Herhangi bir obje seçmeden tıklarsanız ilk önce size şunu sorar. Select surfaces or polysurfaces to subtract from. Kendisinden çıkarma yapılacak yüzeyleri seç. Yani kalacak olan geometrini seç diyor. Seçtim. İşin bitince Enter'a bas diyor. Enter'a bastım. Bakın sonra select surfaces or polysurfaces to subtract with. Çıkarılacak objeyi seç diyor. Burada delete input diye bir özellik var. Delete input'a yes derseniz çıkardıktan sonra çıkarılan geometriyi de siler. Buna no derseniz çıkarma işlemini yapar. Yani birinci objenizde deliği açar ama kırmızı dikdörtgen prizmanızda hala durmaya devam eder. Şimdilik yes diyelim sonucu hemen görmek için. Ee, kırmızı dikdörtgeni seçiyorum. Bakın seçtim. Enter'a bastım. Görüyorsunuz. Duvarlarımı oluşturan geometrimden o kırmızı dikdörtgeni çıkararak bana pencere boşluğunu verdi. Kontrol Z ile geri aldım. Ee, bir kere daha yapalım. Bu sefer farklı bir senaryo ile yapalım. Bu sefer önce objeyi seçtim. Obje seçiliyken e, Boolean komutunu çalıştırırsanız direkt olarak çıkarılacağı seç der. Yani seçili olan objenin kendisinden bir çıkarılım yapılacağını varsayar. Çıkarılacak objeyi seç diyor. Delete input'u bu sefer no yapalım. Bakın yine dikdörtgenimi seçtim. Enter'a bastım. Enter'a basınca hiçbir şey olmamış gibi görünüyor. Çünkü çıkarmak için kullandığımız objeyi silmedi. Halbuki ben onu alır şöyle kenara çekersem görüyorsunuz deliği yine açmış olduk. İlk penceremizi Boolean komutuyla oluşturduk. Şimdi diğerlerini de hızlı hızlı yapalım ve sonra farklı Boolean komutlarına bakalım. Ee, bu kapı boşluğumuz, hemen Extrude'a geliyorum. İşte atıyorum iki yüz on beş yapıyorum. Tabii solid olarak yapmamız gerektiğini unutmayacağız.
Boolean yaparken çok önemli bir nokta var e, dikkat etmeniz gereken. Bakın şimdi zeminden başladığı için Boolean yapacağımız obje, pencerede bir sorun yoktu. Çünkü zeminde değil havada duruyordu Boolean yapacağımız, çıkaracağımız obje. Şimdi çıkaracağımız objenin zeminiyle çıkart, e, çıkartılacak, e, pardon, içinden çıkarım yapılacak objenin zeminiyle çıkartılacak objenin zemini bakın iç içe geçiyor. Eşit seviyedeler. İşte böyle durumlar Boolean için zorlayıcıdır. Bu sebeple ben şunu yaptım. Aslında iki yüz on yapacaktım kapıyı. Ama iki yüz on beş yaptım. Ve kapıyı alıyorum gumball'la beş santim aşağı kaydırıyorum. Böylelikle bakın yüzeyler tam iç içe denk gelmemiş oluyor. Bunun sayesinde de Boolean çok daha temiz, düzgün bir şekilde hesaplanacak. Boolean yaparken sorun yaşarsanız ilk dikkat etmeniz gereken nokta budur. Çıkardığınız obje, çıkarılan obje ile yüzeyleri tam iç içe denk geliyorsa, hizalı denk geliyorsa Boolean o yüzeyi çıkarmalı mı yoksa çıkarmamalı mı konusunu karıştırabiliyor. Bu detaya dikkat ettikten sonra bakın ne yapıyorum? Ee, şu kapı detayı parçamızın rengini kırmızı yaptım. Sonra şurada penceremizi de extrude yapalım. Boolean işlemini tek seferde yapmak zorunda, her birini tek tek yapmak zorunda olmadığımızı görmüş olalım. Yine yüz yetmişlik bir pencere yapıyorum. Solid özelliğini açarak. Sonrasında da penceremi yerden yetmiş santim yukarı taşıyorum. Bakın pencere değil, curve'ü taşıdım. Geri aldım. Pencere için hazırladığım dikdörtgen prizmayı yerden yetmiş santim yukarı taşıdım. Onun da rengini rahat görmek için kırmızı yapalım. Evet, çıkarılacak objeler hazır. Ne yapıyorum? İstersem e, çıkı-, içerisinden çıkarım yapılacak objeyi seçip komutu çalıştırabilirim. İstersem önce komutu çalıştırırım. Boolean difference komutunu çalıştırdım. E, sonra içerisinden çıkarım yapılacak objeyi seç dediğinde duvarlarımı seçiyorum, Enter'a basıyorum. Çıkarılacak objeleri seç dediğinde bu sefer bakın bunu da bunu da seçiyorum. Ee, Rhino'nun böyle çoklu seçim yaparken komut içerisinde şöyle bir özelliği var. Normalde çoklu seçim yapmak için biliyorsunuz kontrol tuşunu basılı tutuyoruz ya da shift tuşunu basılı tutarak seçimlerimizi ekliyoruz ya da çıkarıyoruz objeleri. Fakat komut çalıştırdığınızda shift'e basmasanız bile e, objeleri tıkladıkça eklenir. Çıkarmak istiyorsanız kontrole basmanız gerekir. Ama eklemek için bakın tıklıyorum, eklendi, tıklıyorum, eklendi. Hani shift'e basmanıza gerek yoktur. İki parçayı da seçtim. Sağ tıkladım, Enter'a basarak. E, delikler açıldı mı? Açıldı. Neden o parçalarım kaldı? Çünkü par-, e, delete input özelliği kapalıydı Boolean'ımızda. O sebeple parçalarımız da burada duruyorlar. Hatta şöyle yapalım, silmeyeyim, şöyle kenara çekeyim bunu da aynen. Görüyorsunuz. Şimdi çıkarma komutunu öğrenmiş olduk. Diğer komutları biraz hızlı geçeceğim. Çünkü temel mantık aynı. Bakın Boolean Union, bu birleştirmek için kullanılıyor. Mesela sizin burada duvarınız var ve duvarın şurasında bir çıkıntı var. Şu pencere için oluşturduğum geometriyi kullanalım. Yani geometrik şeyde tasarımınızda böyle bir detay var. Hatta bakın içeriye de sokuyorum. Şimdi normalde siz şu anda iç içe girmiş iki yüzeye sahipsiniz. Kapalı yüzeyler, bir tanesi bir kapalı yüzey, diğeri bir kapalı yüzey. Ve bu kırmızı kutunun içeride şu duvarın içinde devam eden yüzeyleri var. Mesela bir üç D printer'a bunları bu şekilde gönderirseniz o üç D printer bu objeyi çizemez. Üretim konusunda problemler yaşarsınız. İşte siz şunu istiyorsunuz. Bu geometrinin, kırmızı dikdörtgen kutunun geometrinin eve dahil olmasını, düzgünce birleşmesini istiyorsunuz. Yani iç içe yüzeyler değil de sanki bu evi ben burasını parçalamışım, oradan yüzeyleri eklemişim gibi nizami bir çizim yapılmış gibi olmasını istiyorsunuz. O zaman da işte bunların ikisini de seçip birleştirme komutunu kullanabiliriz. Birleştirme komutu zaten birleş-, seçilen her şey birbiriyle birleşeceği için ilk önce bir obje seç, sonra birleşeceği seç gibi şeyler yapmanıza gerek yok. Birbirleriyle birleşmesini istediğiniz objelerin tamamını seçip şuradan Boolean Union'a ya da açıp şuradan ilk olanına tıklarsanız birleştirme işlemini yapar. İlk hangi objeyi seçtiğimizin önemli olduğu tek nokta şudur. İlk bu objeyi seçip sonra bunu seçip Boolean yaparsanız birinci obje ana obje gibi kabul edilir. Onun özellikleri ikinci objeye aktarılır. Yani bakın hepsi kırmızı oldu objemizin. Halbuki ilk genel binayı sonra bunu seçip Boolean'a basarsak bakın genel bina ana objemiz olduğu için kırmızının rengi griye çekildi. Şu anda işte bu çizimde artık şurada iç içe giren yüzeyler falan yok. Bunu daha sonra göstereceğim bir komut yardımıyla şimdi size göstereyim. Şöyle yapalım. E, geometrimi patlatıyorum. Bakın şu yüzeyi siliyorum. Görüyor musunuz? Hani içeride iç içe yüzey yok. Mükemmel bir şekilde bu birleşim, e, bu geometrilerin birleşik hali çizilmiş durumda. İşte bu şekilde Boolean yapıp üretim için gönderdiğinizde sorun yaşamazsınız. E, son iki komutumuz da intersection ve split. Şöyle gösterelim. Bu dikdörtgeni bu sefer alıyorum Gumball'la. Şöyle şuraya geldim. Ve şöyle yerleştiriyorum. Bu biraz dramatik bir efekt oluşturacak. Şimdi sizin iki tane objeniz var. Birisi binamız, birisi de bu dikdörtgenimiz. Bunları seçip Boolean Intersection'ı seçerseniz ve enterlarsanız bakın o ikisinin kesişimi olan alanı size bir geometri olarak verir. Yani tam şu kırmızının içinde kalan şu kısım.
Boolean Intersection'ın şöyle bir özelliği var. Mesela birden fazla objem olsun. Alt tuşuyla sürükleyerek yapıyorum bu kopyaları. Şöyle şunu da doksan derece çevirelim. Bu da şuraya şöyle dokunsun. Mesela bu dokunun rengini de yeşil yapalım. Evet. Şimdi herhangi bir seçim olmadan Boolean Intersection'ı çalıştırırsanız size setler halinde seçim yapmanızı istiyor. Yani kesişime alınacak birinci obje grubu ve ikinci obje grubu. Şimdi birinci obje grubu olarak hem evi hem şu yeşili seçtim mesela, görüyorsunuz. Enter'a bastım. İkinci obje grubu olarak da kırmızılarımı seçtim. İşte yeşil artı evin kırmızılarla kesiştiği yerleri bana bir obje olarak verecek. Görüyorsunuz. Son olarak da şu yeşili silelim. Şu parçayı da silelim. Yine tek parçaya dönelim. Boolean Split'i göstermiş olayım. Boolean Split de şu şekilde çalışıyor. Boolean Split komutunu açtık. Birbirleriyle split edilecek yüzeyleri seçer misin diyor. Şöyle seçiyorum ikisini de. Pardon, ilk önce şeyi seçiyorum. Ee, split edilecek olan ana parçamız olsun. Kesecek olan objeyi seçer misin diyor. Budur diyorum. Ve tıklıyorum. Şimdi bakın ne oldu? Şöyle bir şey oldu. Kesecek olan parçayı çekiyorum. Bakın o parçada hiçbir değişiklik olmadı. Ama kesilecek olan ilk parçamız bakın ne yaptı? Ee, şurada bir ayrı bir obje oluştu. Yani şu parçanın kesiştiği yerler ilk parçamızı kesti. Ve bu parçayı alırsanız görüyorsunuz burada bu boşluk oluşmuş oldu. Bu da şey için güzeldir. Hani e, deliği oluşturduktan sonra o delik kadar aynı kalınlıkta bir parça kalsın istiyorsanız, bunun size bir faydası olacaksa sonrasında çizimle ilgili mesela şöyle yaparak bir pencere detayı haline getirecekseniz bundan faydalanabilirsiniz. Ya da şöyle yaparak bir çıkıntı haline kullanacaksınız. Peki bugün öğrendiğimiz Boolean komutları ile ilgili şöyle yapalım. Bu parçanın şimdi böyle durması, işte bakın genel bütünlükle ilgili yine bir problem. Ne yapıyorum? Hepsini seçiyorum. Boolean Union diyorum. Birleştirmiş oldum. Boolean Union düzgünce birleşmeyecek objeleri birleştiremez. Hani Boolean Union'ı kullandığınızda objeler birleşmişse e, geometriniz de düzgün olmuştur.
Bakın görüyorsunuz. Şöyle ben şu yüzeyi sildim. Şu kısım içeride yüzey kalmamış gördüğünüz gibi. Hani iç içe yüzey olaylarını e, Boolean Union çözecektir. Problem yaşamanızı engelleyecektir. Tek parça olsun istediğiniz bir geometriyi Boolean Union'la birleştiremiyorsanız e, üretim konusunda da problem yaşayacaksınızın ipucunu alıyorsunuz demektir. Boolean komutları bu şekildeydi. Daha sonra farklı örneklerde Boolean komutlarını yine kullanıyor olacağız.